Merhaba çocuklar. Beraber Benim Mesleğim projesiyle alakalı bir akrostiş çalışması yapıyoruz. Akrostiş çalışmasında 3 tane sınıf çalışmasını tamamlamış. Şimdi biz de ekleyeceğiz. Binnur öğretmenim, Merve öğretmenim ve Güliz öğretmenim tamamlamış. Sıra bize gelmiş. Şiirimize bakıyoruz. Şiirimiz şöyle. Benim mesleğim, projemizin adı. Bütün meslekleri tanı. En uygununu seç kendine. Nice güzel meslekler var. İnsanlığa fayda sağlayan. Merak duygun canlı kalsın. Mesleğin gücünü arttırsın. Şimdi sıra bize geldi. Biz de oraya iki tane devam edeceğiz. İki dize devam edeceğiz. E ile başlayan kısım bizim. Mesela ne diyebiliriz? Parmakları görebilirim. Ne diyebiliriz? Var mı fikri olan? Evet Elif Bilge.
Ellerim beceriklidir.
Ellerim beceriklidir. Güzel, bakalım. Başka? Fikir. Hira. Ne diyebiliriz?
Ellerinden yetenek akar.
Ellerinden yetenek akar. O zaman şey de diyebilir miyiz? Sümeyye sen de söyle bakalım fikrini.
Eczaneci yardım ederim.
Eczaneciyim, yardım ederim. O zaman şöyle bir hepinizden şöyle bir alalım. Ege sen ne diyebilirsin?
Lütfen spor yapmak.
<laughs> Evet, güzelmiş. O şey diyelim mi çocuklar? Mesela bu şiire de uyumlu olması gerekiyor. Mesleğin gücünü arttırsın. E ile başlayacağız. Ne diyelim?
Öğretmenim ellerin enerjik olsun.
Ellerin enerjik olsun.
Öğretmenim, emeğinin karşılığı mutlu bir dünya olmalı.
Bak bu çok güzel olmuş. Emeğinin karşılığını alabileceğin, emeğinin karşılığı mutluluk olsun. Güzel. Başka? Var mı başka fikri olan? Şimdi S'la başlayacağız.
Öğretmenim ben biliyorum.
Evet Sümeyye.
Günü gelecek biri sana yardım edecek.
Duyamadım. Bir daha söyleyebilir misin?
Günü gelecek biri sana yardım edecek.
Şimdi Sümeyye'cim S ile başlamamız gerekiyor. Emeğinin karşılığı mutluluk olsun. Sen de çok çalış. İyi bir mesleğin olsun. Olur mu? Bence de olur.
Öğretmenim.
Sen de çok çalış. İyi bir mesleğin olsun.
Öğretmenim denemeyi hiç bırakmayın galiba.
Ne gibi tatlım?
Öğretmenim ben seversem mesleğim.